Arkadaşlar merhaba, EBU Medya Futbol Turnuvası yeni sponsoruyla Özeller Suni Deri sponsorluğuyla turnuvamıza devam edecek. Haberini dün paylaşmıştık zaten. Pardon, bugün paylaşmıştık. Dün nereden çıktı? Evet Ramazan, güzel bir maç. Galacticos Tepe City derbi bizim beklediğimiz bir maç.
Derbi. Derbi
Bu arada kamera arkasında Ramazan Yılmaz var. Önünde ben Erhan Bakşı'da ve Ramazan Demirel var. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dikkat ediyorum, birçok kişi izliyor fakat beğenmeden
izliyor.
kapatıyor, izliyor. Ayıp oluyor biraz. Teşekkür ediyoruz. Beğenmiyorsanız da beğenmediğimi tıklayın. Biz bilelim beğendi ya da beğenmedi.
Evet, evet. Bir de öyle bir şey var.
Peki haftanın maçı beklediğimiz bir derbi. Dişe diş geçen bir derbi.
Evet, kesinlikle öyle dediğim gibi.
Zor geçen bir derbi. Eksik bir Galacticos, tam kadro gelmeyen ya da tam kadroya yakın gelen Tepe City.
Ya aslında tam kadro derken bir işte şey mesela örnek veriyorum.
Ya Özkan'ın olmayışı mesela Tepe City'de önemli.
Ya
Mert Yıldız'ın olmayışı önemli.
Özkan zaten birkaç ay oynayamayacak zaten bu koluyla alakalı bir mevzudan dolayı.
Evet.
Mert de zaten sordum Çaça geliyorum diye. Nöbeti varmış onun da. Şimdi Aşkın geldi, Sinan, Doğancan, işte özellikle Yusuf Yıldırım'ın gelmesi ekstra bir artı sağladı.
Ya işte takımı hızlandırdı.
Yani Çaça'nın, evet, Çaça'nın boşluğunu tamamladı gibi biraz. Hem şimdi Yusuf'ta şey de var. 6 numara, 8 numara ve 10 numara pozisyonunun hepsinde oynayabiliyor yani.
Oynayabiliyor. Evet.
Onda sıkıntı olmuyor onda.
Sol bek bile oynatıyorlar adamı.
Evet.
Peki Galacticos takımında da Serdar kırmızı kart cezalısıydı.
Kart cezalısı olduğu için maalesef.
Fark eder mi? Eder bana göre.
Ya tabii.
Bu arada maçın başından sonuna çok zevkli bir maçtı. Yani mücadele gücü yüksek, çok gol kaçıran, çok pozisyona girilebilen bir maçtı. Ben mesela bir ara Tepesi'nin maçı hani aldı, hani kesin topa hükmediyordu ama orada da skoru bulamadı.
Evet.
Özellikle son Bilal'in attığı golden sonra 4-3'e döndü maç. Heyecan daha da açtı ama
Oradan sonra Galacticos biraz daha yüklenmeye, biraz daha yüklenmeye.
ilk yarı 3-1 Tepesi'nin istediği bir sonuç.
Evet.
İkinci yarı 2-1 kaybetmiş oldu.
Evet.
Yani şey biraz geç açıldı Galacticos.
Galacticos. Ya şimdi şöyle bir şey var. İki takım da az çok birbirini tanıyor.
Evet.
Tamam, ne kadar belki iki tarafta da yeni oyuncular var ama takım şablon olarak birbirlerini tanıdıkları için kimin ne yapabileceklerini çok iyi biliyorlar.
Aynen.
Ya mesela bir Sinan'la Bilal'in karşılaşması vardı ki enişte kayınço bunlar.
Orada bir şike oldu.
<laughs>
Şimdi Ramazan Yılmaz'a da sorarız. Kamera arkasından gülüyor. Şöyle bir şey oldu. Maçın sonlarına doğru Bilal'in kartı var yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, bir pozisyonda bir pozisyon sert bir faul ama ben şöyle düşünüyorum ya, o kırmızılık bir faul değil.
He pardon, Bilal'in kartı yok. Sert bir faul oldu.
Tamam, sarılık da Sinan şey dedi.
Sinan bana abi baksana ne oldu lan dedim ayağına.
<laughs>
Abi dedi Bilal yaptı.
Yani
Hemen kalktım ama dedi. Niye dedim? Kırmızı mırmızı görür dedi. <laughs> Ulan dedim alenen şike yapıyorsunuz.
<laughs> sonra başımı yakma. Başımı yakmaz. Ya aslında bunlar güzel şeyler biliyor musun?
<laughs> Tabii.
Hani Ya bazı maçlar oluyor ki derbi diyoruz, işte birbirlerini tanıyan akrabalar oynuyor karşılıklı falan diyoruz. Çoğunda kavga çıkıyor ama bak bu maçta öyle bir şey yoktu.
Ya kavga çıkmıyor da itiş kakış çıkıyor diyelim.
Ya itiş kakış ya bazı ya işte yani evet kavga itiş kakış çıkıyor, ağız dalaşı falan oluyor ama işte bu maçta hiç öyle bir şey yoktu mesela.
Kavgayı yanlış anlıyorlar.
Ufak tefek bir şeyler oldu ama o kadar da olacak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok centilmence geçti maç.
Evet. Ya baktığın zaman sadece 3 tane sarı kart var.
Ya bana göre öyle. Ramazan sen ne diyorsun?
Bu turnuvanın da en güzel yanı zaten kimse kimseye can atıcı, acıtıcı fauller yapmıyor.
Acıtı şeyler bravo, aynen ben de aynı görüşteyim. Yani ufak ısırmalar olabilir.
Tabii.
Şimdi Ramazan da yıllarca Bozok Spor'da oynadı.
Oyna.
Forvet olarak da en çok tekme yiyenlerden bir tanesi sensin.
Aynen. Ama hiçbir ciddi tekme yemedim.
Evet
Evet.
Hep pozisyon gereği.
gerçekten, çünkü ya o biraz şey oluyor. Yani ne ekersen onu biçersin. Yani kötü biri aksi biri olsa ona göre davranırlar.
Evet.
Aynen. Mesela bugün Orhan, Bozokspor'daki Orhan dedi ki benim dedi bu turnuvada en büyük kazancım tanıdığım arkadaşlar dedi.
Öyle biri olmuş.
Evet.
Çok güzel.
Ne güzel işte bak yani baktığın
Sadece
İstediğimiz bu.
zaman.
onu demesi bile güzel bir şey yani.
Yani.
Peki gelelim iki takıma. Birinci torbadan ikinci torbadan. Şimdi TEPE CITY 2'de 2 yaptı. GALACTICOS 2'de 2 yaptı. Biri artı yönde, biri eksi yönde.
Evet. Ya şimdi Tepesi de artık turnuvayı iyicene çözdü.
TEPE CITY ilk 4'te girecek.
Neyin ne olduğunu çok iyi biliyor.
Gene turnuvanın favorilerinden.
Ya grubun favorilerinden ama turnuvanın favorileri olur mu şu turnuvada o biraz ya o da olabilir aslında ama ya birkaç turnuva daha geçmesi lazım bence.
Bence turnuvanın favorilerinden.
Tam net olarak favori dememiz için.
Bence alakası yok. Ben böyle düşünmüyorum. Geçen turnuvada da şampiyon olabilirlerdi. Yani çok zor bir kura.
Ya şöyle söyleyeyim. Geçen turnuva
Abi birinci çıkıyorum, kura çekiyorum Real Madrid. Böyle şey olabilir mi ya?
ama şöyle söyleyeyim. Geçen turnuvada Tepesi'nin en büyük handikapı neydi biliyor musun? 10'da 10 yapma.
Agresif.
Hayır, 10'da 10 yapmasıydı.
Mağlubiyeti tatmadılar.
Bir mağlubiyet tatmış olmuş olsaydı Valide suyu karşısında böyle çıkmazlardı.
Bravo.
Rahat olarak nasıl 10'da 10 yapmışız bu maçı da rahat alırız diyerekten o şekilde çıkıp mağlup oldular.
Doğru. Evet.
GALACTICOS'ta gene bir
Bunu çok tecrübeli bir arkadaş söylüyor. Niye diyeceksiniz?
evet.
Voltran'la devamlı 10'da 10, 9'da 10 yapıp ilk elemede elenen, en dandik takımı elenen bir kaptan.
Evet, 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 evet. Yani şey okyanusu geçip derede boğulmak gibi bir şey bununki yani.
Evet. Galacticos'a gelelim. Grubu çıkabilir mi?
Ya GALACTICOS kadro itibariyle çıkacak diye düşünüyorum ben. Çıkması lazım çünkü hakikaten ya çıkamazsa büyük rezillik olur.
Çıkamazsa büyük bir sıkıntı. Ya çıkarsa kimse şey demez. Ya nasıl çıktı demez bence ama çıkamazsa der.
Ama çıkamazsa ya nasıl çıkamadı deriz yani.
Der.
Çünkü
Çünkü Galacticos'ta her oyuncu, bak Galacticos'ta 8 tane oyuncu sayarım sana.
ya şimdi Cemal, Bilal, Muhammed
Her takıma gidince artı yapar.
kesinlikle kesinlikle yapar yani. Ve özellikle kaleci Berkay da bu hafta benim hoşuma gitti.
Çok iyiydi evet.
İyi kaleciydi evet.
Peki teşekkür ederiz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, iki takıma da teşekkür ediyoruz.
Eklemek istediğim bir şey.
Yok.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.